Kimin kocası bu, bu benim kocam Evimin direği, kalbimin sahibi Canımın içi Hayalini söylesen bana gerçek kahraman Beni o gerçek kahraman Hayalini söylesen bana gerçek kahraman İşte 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 ben bana Gerçek kahraman, gerçek kahraman şarkısını kullanıp en güzel TikTok videolarını siz çekin ve ödüllerin sahibi siz olun. Bu arada en güzel video çekenle ben de bir TikTok videosu yapacağım. Hadi yarışma başlasın o zaman. Vaa wow. Ha, TikTok burası. Ha, komik. Hele bir bakayım herhalde verdim. Bir ki yüz dört sıkla o kız. Biraz mesleki. Mesleki. Biliyorsan, hedefi diyorsan <laughs> Kızgın günlerim, dolu ben Soldum, Türkiye'ye geri yok <laughs> olayım ben Şey mi Değilir. Siz aşağıdasınız, ben zirvedeyim Kralı izleyeceksen bilet vereyim Üzüldün sen yazık <laughs> Arkadaşlar aranızda ülker çikolatalı gofret sevmeyen var mı? Ben seviyorum da. Kusurlu. Sensin kusurlu. Hiçbir kusurum yok. Çok zekiyim, çok güzelim. Evet. İnanılmaz beyaz bir tenim var. Fondöten sağ olsun şu an. Ayrıca çok zenginim. <laughs> evet bir daha söyle. Çok güzel. Yoluma taş koysalar onu severim. Ben o yare gözlerimi veririm. Gözümün içine baksın her gece. Şey için aradım ee, Geçen senin saçın benim üstümde kalmış Şimdi tişörtümden çıktı Bir görüşelim ben onu vereyim sana bende kalmasın Gerek yok mu? Ben istemiyorum senin saçının bende kalmasını Görüşelim bir kez sonra bir daha görmez Kızgın günlerin üstüne düşmüş doğrudayım ben Soldum bir kere dönersem yok olayım ben bakın kokoşlar eski numaralarına başlamış. Niye şaşırmadım acaba? Ben hep şaşırırım. Vay canına şuna bakın bir kamyon. Hiç umut yok. Her zaman çıt kırıldım bir kız olacağım. Çıt kırıldım. Portakal sık, limon sık, gel hatta benim ponçik yanaklarımı sık. Ama canımı sıkma. Benim canımı sıkma. Bu çocuk YouTuber olmasaydı beğenirdiniz değil mi? Bu çocuk şarkıcı olsaydı beğenirdiniz değil mi? Bu çocuğun filmleri olsaydı, komedyen olsaydı beğenirdiniz değil mi? Ama bu çocuk YouTuber. Ve bunlar da Türk YouTuber kasları. Ve Adana'da. Ay, hey, I walk around like gang. Lafım ona da gider, buna da gider Hepinizi toplasak kaç adam eder Kim, Kimisi sever, kimisi yerer Hadi bu yol buradan Но по голубой, я в моем покое, если, если помоги, но это не забота Небо голубое, спит в моем покое Что-то золотое подарил тебе помоги, но это не забота Небо голубое I think I'm losing my mind. Trying to stay inside the line. Y se pone de palde porque quiere poder. Porque quiere pot tra, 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 tra. Non ça tu e Monego Ale, ale, ale Seppellire la sui montagna Oh bella ciao, bella ciao, bella ciao, ciao, ciao Seppellire la sui montagna Sotto l'ombra di un pezziolo Bence de sen ben izlersin güzel. Kim daha fazla para harcar? Tabii ki de Enes harcar Kim harcar? Ben Hayır, Hayır ama Hayır Enes ben Kesinlikle Enes Yapma bunu <laughs> Nasıl ya? Orta Nasıl ya? çıktı ya Sen değil Siz gelin Biriniz değil, hepiniz gelin. Kazanamayacaksın. pa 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 pa. Sen var ya sıyırmışsın kafayı.